E, izleyicilerimiz özellikle bu bölümde biraz daha hani neler yaşanıyor, bundan sonra neler bekleniyor, belki biraz daha büyük resimden bahsederek hangi alanlarda hangi fırsatlar var bir hani fon yönetimi çerçevesinden yaklaşarak biraz bunu açabiliriz diye düşünüyorum. Nasıl başlamak istersiniz?
Hay hay.
Biraz geriye gidelim mi?
Ee, yani aslında e, iki bin yirmi bir yirmi iki ve şu ana kadar dünyada da nadir rastlanan bir dönem oldu. Aslında bütün dünya aynı gemiye bindi. Yani baksanız bugün dünya, gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler ve Türkiye aslında bir pandemi sonrasını atlatma ve enflasyonist süreçten çıkmayı hep birlikte farklı kendi koşullarına göre yaşıyorlar. Yani dünyada neler oldu? Bir kere en başta bizim en yakınımız Euro bölgesine bakalım. Euro bölgesi iki bin on bir yılından beri ilk defa iki bin yirmi ikide muazzam bir dış ticaret açığı verdi. Yani Euro bölgesinde bir çökme oldu. iki bin yirmi üçte kısmen bir fazlayla tamamlayacaklar ama bunların problemi devam ediyor. Ee, Ukrayna, Rusya gerilimi ve Ukrayna savaşı orayı çok kötü etkiledi. Dolayısıyla Euro bölgesi dua ediyor sürekli Ukrayna savaşı bitsin diye, oradan enerjiden darbe yediler.
Evet.
Bunun Türkiye'ye de etkileri oldu. Ee, şeye baktığınız zaman, Amerika'ya baktığınız zaman e, Amerika tabii hızlı ilk önce parayı basan ve pandemide alım gücü kaybolacak korkusu, ekonomisi tüketime dayanıyor çünkü korkusunu yaşayan ülke oldu. Fakat ondan sonra geri basarken de bunun bir takım kontraindikasyonları oldu. Çünkü hızlı bastıkları parayla tüm dünyadaki varlık sınıflarında içeriksiz bir fiyat artışı oldu maalesef.
Tabii.
Yani herkes herhangi bir varlık sınıfından bir yatırım yaparken benden daha fazla almak isteyen olur diye alım yaptı. Bunu uzun süre yaşadık. Sonra da o parayı geri çekerken de paranın bir miktarını geri çektiler. Faizleri iki bin yirmi ikiden itibaren ciddi yükselttiler. Şimdi piyasaların baskısı var. Piyasalar istiyor ki para bollaşsın, herkes aldığından para kazansın. E bu çok kolay değil. I M F raporlarına göre ben de katılıyorum. iki bin yirmi altı ortalarına kadar sıkı para politikası devam edecek ama iki bin yirmi dördün ikinci yarısında Amerika faizlerinde hafif bir gevşeme e, görebiliriz. Piyas Tabii buyurun.
Burada hemen bir araya gireyim. Hafif bir gevşeme görebiliriz çünkü e, biraz farklı fiyatlıyor piyasa. E, bunu bu hafta ben çok konuştum. Piyasa haklı mı, haksız mı? Arada yanıldığını görmüşlüğümüz var çünkü. Ama beş tane faiz indirimi fiyatlanıyor. Hafif derken hani sizin için beş hafif midir? Yoksa siz bunun biraz abartılı olduğunu düşünüyorsunuz, biraz daha sınırlı bir faiz indirimi beklersiniz?
Bence şahane bir soru. Yani bütün dünyanın sorusu bu. Şimdi bu işe bir karar veren var. Amerika'da Bay Powell diyor ki Çok uzun bir süre önce söyledi. Akselerasyon ayrı bir şey. Faizi artır devam ederiz. Seviye ayrı bir şey dedi.
Hı hı.
Şimdi akselerasyon faizi artırarak parayı çekmek ve sıkılaştırmak operasyonu ama o seviyede ne kadar durduğunuzda kalıcı etkileri görmekle ilgili bir şey.
Tabii.
Daha tam kalıcı etkileri görmediler. Dolayısıyla beş kere mi üç kere mi faiz uçacak önemli değil. Faizin nereye düştüğünde ne olacağı önemli. Baktığınız zaman bugün Amerikan dolar endeksi D X Y yüz dörtler civarında, bu yüzlerden geldi. Daha geçen ay yüz altıları gördü. Burası salınıyor. E, Avrupa'da çökmüş durumda. Ve Amerika'nın da önümüzdeki iki yıl içinde toplam borç stoğunun yaklaşık yüzde dokuz dokuz buçuğu itfa alıyor. Bunu da yenilemek zorunda.
Doğru.
E bu durumda baktığınız zaman faizi çok gevşetemezler. Faizi buradan iki puan daha gevşetseler gevşek para politikasının ortasındaki rakama oturuyorlar. E tabii ki piyasalar faiz hızlı düşsün, para bollaşsın, hemen yatırımdan kazanalım diye bakıyor ama bu baktığın zaman dünya için bunun hızlı olması hızlı bir şekilde bir çuval incirin berbat olması demektir. O seviyelerde durup kademeli olarak görerek geçecekler. Türkiye Merkez Bankası da aynı şeyi yapıyor. İsterseniz hemen oraya da geçeyim oradan.
Buyurun tabii.
Yani çünkü aynı şeyleri yapıyorlar kendi durumlarına göre. Yani yeni ekonomi yönetimi son derece kararlı bir şekilde şeffaf bir iletişimle önce faizi yükseltti diyor herkes. Ben ısrarla e, bunu söylüyorum her ortamda. Türkiye'de faiz falan yükselmedi. Türkiye'de iş gören bir faiz vardı. Bir de resmi faiz vardı. Bu ikisinin birbirini tutmaması piyasalarda çalkantı yaratıyordu. Aslında iş gören faizle resmi faizi yaklaşık eşitlediler. Ve bunu olması gereken yere doğru şeffaf bir iletişimle çektiler. Dolayısıyla piyasalar, marketler çalışmaya başladı şu anda. E burada da bu faiz bir miktar daha devam edebilir. Adımları küçülebilir ama kur faiz dengesinin uygun olduğu yerden itibaren bu da enflasyonu engellemez. Paranın sıkılaşması lazım. Son üç aydır da baktığımızda herkes faiz artışına odaklanıyor ama buradan sonra bakılacak olan para arzındaki kısıtlanma ve kredi piyasasının büyümesi ne kadar kontrol altında. Burada üç ayda Türkiye'de iyi rakamlar var. E, dolayısıyla da aynı Amerika'da olduğu gibi o yüksek faiz seviyesinde durup para arzını e, sıkılaştırıp oradan bu işten çıkılacak. Ben iki...
Etki analizleri yapılarak arada elbette.
Tabii ki.
Şimdi biraz önce dediniz ki yani aslında faiz artışı falan olmadı. Ee, evet, felsefi olarak baktığımızda iş gören faizle aradaki makas kapandı.
İş gören faizle resmi faiz eş... Evet.
Pekala, ama aslında çok önemli bir U dönüşü gerçekleşti. Yani politika faizinin yukarı yönlü çekiliyor olmasıyla birlikte heterodoks politikalardan ortodoks politikalara, çünkü şimdi soracağım. <laughs> Yani e, şimdi iki senedir her, bütün piyasalar içeride kendi yağında kavruluyor. E, biraz artık dışarıdan para girişine ihtiyaç duyuyoruz. Bunu da yeni politikalar setiyle e, başaracağımızı bekliyoruz. Piyasalardan aldığımız yorumlar bu yönde. Şimdi buradan devam edelim. Siz nasıl buluyorsunuz yeni uygulanan bu politikaları, bu U dönüşünü?
Hem de buradan hareketle elbette yabancı hem doğrudan hem de sermaye girişleriyle ilgili beklentileriniz ne vadeye yayılıyor?
Tamam. Şahane. Şimdi birincisi, ben iki bin yirmi birden beri bu ve benzeri ortamlarda hep söylüyorum. Biz kriz koşulları yaşadık yani. Krizlerin bilinen, kesin olan bir tane gerçeği vardır, geçer. Kesin geçer. Şu anda o çıkıştayız, net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi e, piyasalar kendi yağında kavruluyor dediğiniz aslında Türkiye'nin e, iç borçlanma senetlerinin e, hacminden ve borsasının hacminden bahsediyorsunuz. Evet, kendi yağımızda kavrulduğumuz bir dönemden geçtik. Bunun sebebi Türkiye'nin batacak olması falan değil. Bir ülkede para girmesi için, o ülkeye bir yatırım girmesi için o ülkenin ekonomik tahmin edilebilirliği olması lazım. F D I dediğimiz kalıcı, yani sermaye parası gelebilmesi için de ülkenin potansiyeli olması lazım. Potansiyel en problemsiz yerimiz zaten. Genç nüfus, entelektüel, finansal teknoloji, entelektüel sermayesi yüksek, girişimci falan.
Tabii.
Burası işimiz oraya geldi mi oradan yürüyüp gidiyoruz.
Tabii. <laughs> Evet, o kolay.
Bunu iki binlerde de gördük. Şimdi oraya getirene kadar bizim bu süreçte öğrendiğimiz bazı şeyler var. Bir, kardeşim faiz tek başına enflasyon unsuru değilmiş. İndirirken de çıkarırken de para arzı önemli. İki, kurun hafızası varmış. Millet kuru aldığı zaman kuru düşürseniz bile tekrar oraya gelmesini bekliyor. Bazısı kasaya parayı koyuyor, bazısı cebinde koyuyor. Bu Türkiye ekonomisine zarar veriyor. Üçüncüsü de hiçbir merkez bankasının bir faiz kararı veya herhangi bir kararı o ülkenin ekonomisini değiştirmez. altı ile on iki ayda etkileyebilecek bir yön göstererek piyasalara yön verir. Şimdi bu sürecin altıncı aylarında filanız ve bence işler iyi gidiyor. Şimdi buradan sonra ne olacak? Ne olacak? Zaten yabancılar soruyorlar bunu. E, Türkiye'ye baktığınız zaman kur faiz dengesi makul bir dengeye oturduğu zaman, ki çok yakınız bence oralara yani. Oralardan itibaren önce Türkiye portföy parası gelmeye başlıyor. Yani adam dövizini bozuyor. Türk lirası varlıkları alım yapıyor.
Tabii.
Ondan sonra bu işi devam ettiriyor. Ondan sonraki aşamada öngörülür bir ekonomi politikanız olup artık o tarafa gittiğiniz kesinleştiği andan itibaren, ki bu da yaklaşık bence iki bin yirmi beş ortaları filandır. Aynı kararlılıkla ve aynı şeffaf iletişimle ekonomi yönetimi devam ederse ondan sonra da yavaş yavaş iki binlerin başında gördüğümüz Türkiye'yi bütün dünyada güzel konuşturan otomatik sermaye akımı da gelmeye başlar. Benim görüşüm budur.
Ee, evet, yani her krizle ilgili söyleyebileceğimiz bir şey var, o da biter dediniz bir kere.
Çıkıştayız yani. Kesin biter, kesin biter, <laughs> kesin biter.
Kesin biter yani, net bilgidir diyorsunuz.
Kesin geçer yani.
Yayalım bu bilgiyi pekala. Ee, şimdi iki bin yirmi dördün şu anda atılan adımlar tabii ki hem para politikası, dolayısıyla hani faiz bir araç elbette enflasyona mücadele ama tek başına yeterli değil. Merkez Bankası da Hazine ve Maliye Bakanlığı da zaten bunu net olarak ifade ediyorlar ve burada bir Bir eşgüdümlü bir çalışma içinde olduklarını da piyasa görüyor.
Elbette.
Ee, nasıl bir e, sonuca doğru götürecek bizi bu e, eylem planı diye ben sormak istiyorum. Siz ne bekliyorsunuz? Yani yıl sonu için hedeflenen, beklenen işte üst sınır kırk ikiler, kırk üçler civarında yanlış hatırlamıyorsam yıl sonu enflasyonu. Ee, öte yandan e, bir pik yapmasını bekliyoruz enflasyonun. Siz ne bekliyorsunuz onu merak ediyorum. Bir de yerel seçimler var. Hoş, yerel seçimleri piyasa bir genel seçim havasında e, özellikle de mali politikaları etkileyecek bir etki çok beklemiyor.
Ee, böyle bir seçim karakterimiz oldu Türkiye'de, evet.
E, ama yani uzunca bir süredir de yoktu.
<laughs>
Genel seçimlerden hemen öncesinde siyasi ve jeopolitik gelişmelerin piyasalar üzerinde yeniden etkili olmaya başladığı bir dönem yaşadık. Onun da bir hafızası var demek ki, dövizin olduğu gibi, değil mi?
Var tabii, var tabii, var tabii, var tabii.
E, dolayısıyla buradan vereyim size sözü. Hem yerel seçimler hem de uygulanan politikaların nasıl bir e, ekonomik veri setine bizi kavuşturacağını düşünüyorsunuz?
Tamam. Tuttum aklımda dediklerinizi. Bir kere e, öncelikle şuna bakmamız lazım. Enflasyon beklentisi bu sene uçtan uca altmış beş civarında. altmış beş civarında. Kasım enflasyonu beklentinin üç yirmi sekiz çıktı. T F beklentinin bir çıt altında üç kırk dört bekleniyordu. Şu anda uçtan uca altmış ikiye geldi. Merkez Bankası'nın beklediği, tahmin ettiğinin Aralık sonu uçtan uca bir çıt da altında çıkacak. Bu moral olacak benim şahsi tahminim. Önümüzdeki sene için yaklaşık otuz sekiz civarında e, dönen, o civarda swing eden bir enflasyon, ben buna inanıyorum. Oraya doğru gidecek. Arada pik yapıp yapmaması o kadar önemli değil. Her şey o anda alınıp satılmıyor. Yani rakamlardan çıkıp trende bakmamız ve o trend doğrultusunda davranmamız gereken bir dönemdeyiz. Şimdi Türkiye'de bütün bu kriz döneminde pandemi sonrası seçim, deprem vesaire yurt dışı etkisi bir tane şey e, pek konuşulmuyor. E, bizim tutan su basmanı bir tane şeyimiz hiç bozulmadı. Türkiye bu türbülansta orta ve uzun vadeli büyüme hedefinden çok kopmadı. Bu hikayenin baz etkisi. Büyüme hedefinden çok kopmadığı için demin konuştuğumuz, yani yönü belli eden kararlı, açık iletişimli e, ve daha hani ortodoks politikalar falan diyor. Ben rasyonel diyorum. Rasyonel, dünyaya uygun e, fiyatlama politikalarıyla gittiğimiz zaman Türkiye'ye önce portföy parası gelecek, sonradan direkt yatırım gelecek. Bu direkt yatırımın gelmesi bence iki bin yirmi beşlerin ikinci yarısını falan bulur. Portföy parası benim şahsi tahminim hemen önümüzdeki Nisan'dan itibaren Mart, Nisan gelmeye başlar. Orada seçim etkisi var. Seçim, Türkiye'nin seçimleri biliyorsunuz heyecanlı seçimler. Yani e, biz de ayrıca onu spekülatif hale getiriyoruz. Onun için dünya bekliyor, bir seçim geçsin diyorlar. Aslında önceden de orayı iyi yönetebilirsek para gelebilir.
E, sonrasında da büyüme hedefinden kopmayan Türkiye daha kademeli düşen bir enflasyonla yabancı yatırımcı alarak potansiyelini egzersiz eden bir ülke olacaktır. Ben burada umutluyum. Bütün mesele uyguladığımız e, sabırlı bir şekilde e, para ve ekonomi politikalarının arkasında durmamız lazım.
Peki şimdi o halde kalan süredeki iki buçuk dakikam olduğunu söylüyor yönetmenim. E, şunu sorayım, yatırımcıların, bizi izleyenlerin de merak ettiği hangi varlık sınıflarına bu koşullar altında yatırım yapmak daha mantıklı? Yani ne tür fonlar mesela, ne kadar ağırlıkta bulunmalı o halde?
Hepsine, hepsine. Hepsine. Bir kere yatırımcıların ürün, ürünle varlık sınıfını ayırmaları lazım. Varlık sınıfları yabancı hisse senedidir, Türk hisse senedidir, faiz ürünleridir, faiz dışı ürünlerdir, işte ne bileyim değerli madendir, teknoloji vesaire falan filan.
Evet.
Bu varlık sınıflarının altında, bu varlık sınıflarına bir kombinasyonla yatırım yapılması lazım. Ee, o dönemde parayı ne kadar bağlayabileceğinizle ilgili, ne hedefle bu yatırımı yaptığınızla ilgili vesaire, bu herkesin bir yatırım e, pozisyonu ayrıdır. Yani bizim mesela Foneria'da müşteri girdiği zaman e, uygulamaya hemen bir e, davranışsal yatırımcı analizi yapıyoruz. Müşteriye bir rapor sunuyoruz. Diyoruz ki bu varlık sınıflarından kurulu böyle bir portföyünüz olması uygundur. Okeylerse ona bastığında zaten tüm varlık sınıflarından istediği oranda içeriye alabiliyor. Para eklerse otomatik olarak aynı şekilde dağılıyor, portföy bozulmuyor. Para çıkarırsa da portföy bozulmadan çıkabiliyor. Yani benim çok şiddetli yatırım tavsiyem Türk halkına, özellikle küçük yatırımcıya, her para yatırımcısına göre önemlidir. Her para bir portföy düzeninde yönetilmelidir. Portföy düzeninde yönetilen parada var, portföy varlık sınıflarından oluşur. Varlık sınıflarında tek tek oradan buradan alayım hayatımı işte ne bileyim P C'de, cep telefonunda falan derseniz spekülasyonun bir parçası olursunuz.
Evet.
Spekülatörün büyüğü küçüğü olmaz. Dolayısıyla varlık sınıflarında en iyi temsil eden uzmanlar tarafından yönetilen yatırım fonlarıdır. Yatırım fonları kombinasyonunda yatırım yapılması lazım. Biraz ileriye baktığımızda da son altı ayda, son Aralık ayında dünyada hep olan şeyler var. D X Y dediğimiz Amerika dolar endeksi altı yıldır düşmüş. Altın genelde Aralık, Kasım sonu Aralık gibi hareket etmiş. Yani altı kere olan şey yedinci olabilir. E, bir de e, bir konuya da dikkat etmek lazım. Özellikle yabancı hisse senetlerinde S and P beş yüz dediğimiz bütün dünyanın baktığı borsa yüzde on dokuz sene başından büyümüş. Aslında dört yüz doksan üç şirket yüzde altı fiyatları düşmüş.
Evet.
yedi tane şirket yüzde seksen altıya seksen yedi fiyat artışıyla sürüklüyor. Buraya da dikkatli bakmak lazım. Çok seçici yatırım yapmak lazım. O da benim yatırımcıya uyarım olur.
Arif İsfendiyaroğlu efendim, çok teşekkür ediyorum. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ayağınıza ağzınıza sağlık.